Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla hoş geldiniz. Evet, bu hafta ikinci videoyu atıyorum. Şey diyebilirsiniz.
Yonas Mers kanalın şifresini hatırladı. Bu hafta ikinci ne oluyor aman Allah.
Tabii ki de geçen gün attığım videoya yoğun bir ilgi gösterdiğiniz için bu hafta ikinci videoyu da yapıyorum. Umarım böyle uzun videolar izlenmeye devam ederse haftada 2, belki de bazen 3 video yapmaya karar ver.
Karar versen ne olacak, sanki yapıyorsun.
Öyle dediğinizden de eminim ve evet, gerçekten bazen yapmıyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün YouTuber'ların katman listesini hazırladım. Evet, kendim yaptım bunu ve 170'ten fazla kanal koydum içine. Aralarından bazılarını tanımıyorum. Yani 50 tane kanalı falan hiç tanımıyorum. Hazırlarken bayağı YouTuber'ların birlikte video çektiği kişileri buldum. Onları yerleştirdim. Evet, aralarından şimdi güzel bir kanal seçelim bakalım. Elraenn tabii ki de yani koyulabilecek en iyi yere koyacağım. Boss katmanına koyuyorum. Hatta katmanın adını da artık bu katmanın adı limon katmanı. Buraya en iyileri koyacağız. Fırat Sabotaj. Tabii ki de yeri belli. Yeri belli. Mükemmele koyuyoruz.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy.
Aykut Elmas. Aykut Elmas için aslında ayrı bir katman yapmam lazım. Vine'cılar katmanı. Ve buraya da Aykut Elmas'ın ekibini tekrardan bir araya getirmemiz lazım. Tamam, ekibi tekrardan bir araya getirdik. Efsane üçlü. Ama Halil ile Uğurcan abinin arası biraz kötü olduğu için araya Aykut abi koyuyorum. Biraz aslında geçmişte izlediğim ama şu anda çok beğenmediğim kanallardan da bakmam lazım diye düşündüm. Ve aslında geçmişte çok beğenmediğim bazı kanallar var. O yüzden şöyle yapacağım. TTO ve Ahmet Aga'yı kötü katmanını alıyorum. Eskiden de aslında çok videolarını beğenmezdim açıkçası. Ama çocukken izlerdim yine de. Gerçi eskiden Enes Batur'u da beğenmezdim ama videolarını izlerdim. <laughs> Enes Batur demişken de bu aralar Enes Batur'u biraz daha izliyorum. Eskiden nefret ettiğim bir insandı ama şu an gerçekten biraz daha seviyorum. Sadece içeriklerini çok fazla yurt dışından almasa biraz daha iyi olabilir yani 20 milyona yakın abonesi var neredeyse. Ama yine de içeriklerini beğendiğim için onu gidiyorum ve iyi kanalını alıyorum ve yanına da içerikleri benzer olduğu için Alper'i alıyorum. Şimdi YouTube'daki favori çiftim ve hayatta da aslında favori çiftim, özendiğim insanlar. Ne oluyor ya, özel bir katman yapmak istiyorum. Canlar katmanı yaptım. Tabii şimdi yanlarına bir çift kanalı daha koymak istiyorum. O da Joseph ve Nasya olacak. Onlara da buradan selam olsun. Beyaz Kurt. Beyaz Kurt efsanedir. Gerçekten en sevdiğim podcast kanalı olabilir. Çok fazla podcast ve eleştiri kanalı izlemişimdir. Aralarında en çok Beyaz Kurt'u beğeniyorum. O yüzden onu da müke alıyorum. Mük. Bu arada bu listenin aşağıda açıklama kısmında linkini bıraktım. Eğer siz de bu listeyi yapıp videosunu çekerseniz bana altta yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizin de videolarınızı izleyip belki yorum yapabilirim. Murat Abi GF. Murat Abi GF geçmişe göre mi değerlendirelim, yeni videolarına göre mi? Ben açıkçası geçmişte de izliyorum, yeni videolarını da izliyorum. Ama onu katmanını alıyorum. Vine kanalı biraz boş kaldı diye düşünüyorum. O yüzden buraya yakışacak birkaç isim biliyorum. Tamam, burayı da çok güzel doldurduğumuzu düşünüyorum. Bu arada Sempatiko ile barıştık, o yüzden ikimizi yan yana koyduk. Bak, Sempatiko yapıyorum. Mendebur Lemur'un içeriklerini aslında ben beğeniyorum. Çünkü tam sevdiğim gibi bir hobi kanalı. O yüzden onu müke koymak istiyorum. Her videosunu sıkılmadan izliyorum diyemem. Çünkü akvaryum videolarında bayağı sıkılıyorum ama onun haricindeki haftalık vloglarında falan çok eğleniyorum. Çok güzel videolar.
Adamı ne öldük ya?
Goril Faruk. Goril'i aslında uzun videolarını bir iki kere izledim. Kısa videolarını da öyle ama arkadaşımdır. O yüzden kararsız kaldığım için, haksızlık da olmasını istediğim için iyi katmanını alıyorum. Bu videoları ayakta çekmek zahmetli. Eğile eğile belim vallahi bitti gitti. Fıtık olacağım. Zamanın en çok izlediğim YouTuber'larından biri Ağır Mimar'dır. Ağır Mimar'ı gerçekten severim. Keşke video aslında izlesek.
O yüzden onu da sevgi katmanını almak istiyorum. Canlar katmanına. Canlar katmanının yeni adı sevgi katmanı olsun. Röportaj adamı Vine listesine eklemeyi unuttuk. Evet, röportaj adamı da alıyoruz. Hatta röportaj adamı beni takip ettiği için onu da yanıma alıyorum. Artık hem Sempatiko'yu hem röportaj adamı yapabilirim. Sanki böyle bir fantezim varmış gibi konuştum. Hep sevgiyle ilgili şeyler yaptık. Biraz da sevmediğimiz kanalları dizelim istiyorum. Evet, bu bir şakaydı. Linç yemek istemiyorum. Kötü kanallara koyduğuma bakmayın yani. Haruncan'ın aslında canlı yayın tepkileri var, videoları. Burak Güngör aslında idare eder yine. Arada magazin takip etmek istediğimde oradan bakabiliyorum. Prim Güngör'ü o yüzden prim katmanını alıyorum. Aslında prim katmanına kim yakışır? TikTokçular. O yüzden Vales'in yerini değiştiriyorum. Anna Deniz. Yapıyorum. Tabii ki de primi alacağım. Bu listeyi aslında biraz daha hızlı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben bunları hızlı hızlı bir dizeyim. Yes, listeyi bitirdim. Aslında çok fazla kanal koymuşum. Bazı kanalları koyamadım bile listeye. Ama güncel listemiz şu an bu şekilde. Limon katmanına Elraenn, Enis Kirazoğlu, adamın ismini unuttum. Barış Özcan, Ruhi Çenet ve Saniye var. Gerçekten de Guats katmanı bile diyebilirim yani buraya. Mükemmel kanallarda tabii ki de Fırat Sobutaş, Beyaz Kurt, Mendebur Lemur, Orkun, Delimine, Mr. Beast. Aslında baktığım zaman şu kanalların çoğunu izlemişimdir yani eskiden de şimdiden de. Ama şu anki güncel listem bu. Ama bu videonun ikincisini istiyorsanız tabii ki de daha güzel bir katman yapabiliriz. Daha detaylı bir katman. Bu arada şu ikili var ya, <laughs> hayatta düşünmezdim yan yana geleceğini, bu katman listesinde geldi. Çekiyorum abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca neyin katman listesini yapalım yorumlara yazmayı unutmayın. TikToker demeyin yalnız, TikToker'ların hepsini tanımıyorum. Evet, zaten 2-3 tane kanal tanıdım, o da bu listede. Hoşçakalın. Bay bay.